Adayları yok ama hazırlıklar başladı. Millet İttifakı 2023 seçimleri için sahaya inmeye hazırlanıyor. CHP'de adayı halka soralım mesaisi olacak. İyi Parti ise ön seçim formülü üzerinde duruyor.
Siyasi Partisi'ne karşı işbirliğimizi.
2023 seçimlerine bir yıldan az bir süre kaldı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı yönündeki tartışmalar sürüyor. CHP, adayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu olacağını söylüyor. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ilişkin yaptığı açıklamada, gönüllerdeki aday falan değil, düz söylüyorum, adayımız Bay Kemal ifadelerini kullanmıştı. Ancak altılı masa buna sıcak bakmıyor. Bunun farkında olan Kılıçdaroğlu çareyi halkın nabzını tutmakta buldu. Parti kurmaylarının grup toplantısı yapacakları illerde saha çalışması yapmasını istedi. Ana muhalefet sahada vatandaşa adayımız kim olsun diye soracak. Anket sonuçları önce genel merkeze sunulacak, ardından 21 Ağustos'ta yapılması planlanan altılı masa toplantısında ele alınacak. Bir diğer ittifak ortağı İyi Parti ise milletvekili adaylarını belirlemeye çalışıyor. Genel Başkan Meral Akşener seçim bölgelerinde vatandaşla buluşurken kurmayları da boş durmayacak. Milletvekili adaylarının nasıl belirleneceğine ilişkin seçenekler masaya yatırılacak. İyi Parti masasında yer alan o formüllerden biri adayların ön seçimle belirlenmesi. Parti kurmayları Akşener'e milletvekili adaylarının ön seçimle belirlenmesine yönelik bir teklif sundu. Akşener'in ön seçime sıcak baktığı belirtiliyor.